Herkese iyi günler. Şimdi T P-Link Tapo C iki yüz Wi-Fi kameranın kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız. Hemen kutu açalım. Kutumuzdan çıkanları görelim. Bunlar kullanma kılavuzları falan. Bu adaptörümüz, güç kaynağımız. Elektriği buradan alacak. Bu duvara falan vidalamak istersek, bir yere montelemek istersek şöyle vidalayıp buraya istediğimiz duvara, tavana takabiliyoruz. Bu da kameramızın kendisi zaten. Hemen kameramızı kutusundan çıkaralım. Kameramıza S D kart takmak istersek yukarı doğru kaldırıyoruz. Şurada S D kart girişi var. Şurada da reset düğmesi var. Yani başka bir Wi-Fi ağı kurmak istersek buraya basılı tutup reset atabiliyoruz. Bu kendi kendine sağa sola dönebiliyor zaten. Hemen bir fişe takayım ve kurulumuna başlayalım. Prize takalım. Kablo uzunluğuna bahsedecek olursak, e, kablosunun uzunluğu, ben şöyle tahmini söyleyeyim, bir buçuk, yani yaklaşık iki buçuk metre civarında. üç metre yoktur büyük ihtimal. Adaptör güç girişini buraya yapıyoruz ve ışıkları yanıyor. Kurulum için hazırlıklarını yapıyor kendisi. Biz de cihazımızda uygulamamızı kuralım. Şimdi Play Store'a Tapo diye yazdığımızda, ha, Tapo tek oylamış, pardon. Tapo diye yazdığımızda zaten T P-Link Tapo diye çıkıyor. Dur, yan dönme. T P-Link Tapo diye ilk çıkıyor. Bizim, ben de kurulu olduğu için aça basıyorum. Siz de yükleye basabilirsiniz. Burada ilk kurduğunuzda Gmail adresi ve sizin belirleyeceğiniz bir şifreyle kurulum istiyor. Cihazda şu anda yaptığını göstereyim. Tüm yönlere kendisini çevirerek kendi hazırlığını yapıyor bu sıra. Ben de şifreye gireyim o arada.
Daha önce belirlediğim şifreyi girdim. Uygulamanın bu arayüzü çıkıyor. Benim daha önce kurduğum güvenlik kameram burada. O açıldı. Şu anda burada kurulu. Şimdi diğer kamerayı ekleyeceğim ben. Kamera eklemek isterseniz şurada artı tuşu var. Artı tuşuna basıp kameranızın markasını çekiyoruz. Ta, seçiyoruz. Tapo C iki yüz diyoruz. İleri. Şu anda kırmızı yeşil yanarak zaten bağlantı arıyor. Tapo cihazına bağlanın diyor. Şimdi burada biz şöyle yapacağız. Önce şu ayarlara bir gireyim. Ayarlardan bağlantılara gidip Wi-Fi'den evimizin ağına değil cihazın yaydığı ağa bağlanacağız. Burada Tapo diye çıkıyor. Birinci sırada çıktı. Ona girdikten sonra geri çıkıyorum. Hemen şu anda internet bağlantısı yoktu. İnternet bağlantısından çıkıp cihazın yaydığı sinyale bağlanıyoruz. Tapo cihaz aranıyor diyor. Bakalım cihaza bağlanmış mıyız? Hemen ayarlardan bakalım. Hayır. Bizimki tekrar internete bağlanmış. Çünkü onda internet olmadığı için internet arıyor. İnternet yok deyip tekrar geri bağlanıyor. Wi-Fi bağlantısını kes dedim ya, onun için kesti, koru deyip bu cihazda devam etsin. Geri çıkıyorum. Ve cihazımızı şimdi aramaya başladı. Böyle geriden göstereyim. Buradan şu anda kendi internet bağlantımı seçiyorum. Cihazın içine girdik. Evimdeki internet bağlantısını seçiyorum. Şuraya şifresini gireceğim. Ben şifreyi gireyim. Yani cihazımız bizim evin internetine bağlansın diye ayarlarını yaptık. Şu anda evimin internet şifresini girdim ve ileri tuşuna bastım. Hala kırmızı yeşil yanmaya devam ediyor. Yeşil sabitlendi. Artık yeşil zıplamaya başladı. Yani A bağlanıyor diyor cihazda. O da birazdan ışık sabitlenecek ve bağlantı tamamlanacak. Şu tarafta göstereyim. Veya bunu şöyle alalım.
Şimdi ben buradan tekrar cihazın Wi-Fi'sinden çıkıp dur. Bir saniye çıkmayalım da bağlantıyı tam sağlasın. Cihazımızın ışığı aslında yeşile döndü. Ama uygulamamız biraz yavaş çalışıyor. Hı. Tamam, şimdi şimdi kendi evimizin internetine zaten bağlandım diyor. Devam et diyelim. Yeniden mi yapıyor yoksa? Hı. Burada isimlendirin diyor. Bir isim takayım ben buna. Nereye koyacağım? Oturma odasına. Biz evde yokken çocukları görebilmek için aldık bunu. Buradan sesli görüşme de yapılabiliyor. Oturma odası. Şuradan da bir şey seçiyoruz. Rastgele, rastgele bir yer. Bebek odası diyeyim. Fark etmez. Ne isterseniz olabilir yani. Bebek odası seçtim. İleri dedim. Bitti dedi. Tamam. Kulağa hoş geliyor'a basıyorum. Cihazımızın kurulumu tamamlandı. S D kart takabilirsiniz diyor. Kart, kart takarsanız hafıza alıyor. Şu anda benim iki tane kameramda kurulu. Bu oturma odası diye yeni kurduğum. Bu da daha önce kurduğum oğlumun odası. Diğerine de bakalım. Bu da şu anki bu cihaz. Şimdi cihazımız şuradan nasıl sağa sola çevirebileceğini göstereyim. Şurada kaydırma var. Kaydırmayla odanın içinde üç yüz altmış derece döndürebiliyoruz. Bu tarafa doğru dönmesi bitti. Şimdi döndüğünü siz de görüyorsunuz. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Kendi kutusuna doğru döndü. Şimdi de yukarı aşağı döndürebiliyoruz. Yukarı doğru tavana kadar ve aşağıya ne kadar iniyor bakalım.
Aşağıya da bu kadar iniyor. Sonra şuradan geri tuşuyla diğer ayarlara geçelim. Dur. Oturma odasına tekrar. Şuradan konuş tuşuna basarak buraya basılı tutup oraya ses gidiyor. Şu anda yan yana olduğumuz için yankı yapıyor. Sonra diğer özelliklerine bakalım. Sesli arama var. Buradan telefon gibi konuşabiliyorsunuz. Konuştuğunuz oradan duyuluyor. Şu anda yankı yapıyor tabi. Kapatayım. Sonra alarm var. İsterseniz birisi hareketli birisi olduğunda alarm çalabiliyor. Kaydırma, eğdirme, arama. Şuradan da kayıt, cihaz S D kart taktığınızda kayıtlarınıza bakabiliyorsunuz. Şu anda ben biraz daha döndüreyim kendimize doğru. İstediğiniz yere uzaktan bağlanıp dönüp bakabiliyorsunuz. Yani uygulama şu. Tapo nerede? Şurada Tapo uygulaması. Bastım. İki tane kameram var. İkisi de burada görünüyor. Hangisine bakmak istersem ona basıp oradaki ortamdaki sesi dinleyebiliyorum, konuşabiliyorum, sesli arama yapabiliyorum. Bu kadar. İyi günler.